Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dört mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Perşembe günü etkinlikleri geldi ve enteresan oyuncular, enteresan mücadele etkinlikleri geldi arkadaşlar. Gerçekten böyle bir etkinliği ilk defa görüyorum e, diyebilirim e, e-futbolda P E S tarihinde. Şimdi arkadaşlar oyunculara değineceğiz ama öncelikle bir mücadele etkinliği var. Evet, mücadele etkinliğimizin adı arkadaşlar Türk mobil kullanıcılarına özel bir mücadele etkinliği. İçerisinde J R K Z, e, Laz var, e, Sesegel, Hasan Mustan ve e, Sempatiko var. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu dört tane e, YouTuber'ın e, mücadele etkinliği gelmiş. Tabii ki biz burada hangi mücadele etkinliğini yapacağız? Tabii ki Hasan abiye destek vereceğiz arkadaşlar. Hasan Mustan e, bize bu oyunu sevdiren, e, yol gösteren diyebiliriz. Mücadele etkinliği. Şimdi detaylarına baktığımız zaman e, etkinlik açıklaması: bu mücadele etkinliğinde ünlü Türk fenomen Sesegel'in şampiyon olmasına yardım etme gücüne sahip olacaksınız diyor. Bu kıyasaya mücadele Sesegel adına bir zafer elde etmek için mücadele etkinliğinde Y Z'ye karşı maçlar oynamalı ve mücadele biri başarılı şekilde tamamlamalısınız diyor. Mücadele biri tamamlayan en fazla bir kişi sayısına sahip olan fenomen zaferi elde edecek diyor. Burada e, yine mücadele bir, iki, üç etkinliği varmış. Şöyle bir mücadele etkinliğine bir girelim bakalım. E, bu e, detay neymiş arkadaşlar. Burası zaten kitle herhalde. Sonradan mı açılıyor bilmiyorum. Şöyle bir girelim mücadele etkinliğine arkadaşlar. Ne diyor? E, başlangıç seviyesinde ayrıntılara baktığımız zaman yani mesela sadece bunu mu oynamamız gerekiyor acaba? Onu da hangi oyuncularla oynayacağız? Türk oyuncularla oynayacağız. Direkt Türk oyuncularla oynamış olacağız. Ee, daha sonrasında mı ikincisi açılacak acaba bilmiyorum arkadaşlar. Mesela diğerlerini oynadığımızda ne olacak acaba? Mesela Laz'a girdik diyelim. Laz'a girdiğimiz zaman ne olmuş olacak? Bunda da mı aynı şekilde? Aynı. Yani destek verdiğimiz oyuncuya demek ki onun sadece mücadele etkinliğini oynayacağız. Ee, biz de tabii ki Sesegel'i oynayacağız arkadaşlar. Acaba mesela birisini oynadığımızda diğerlerini oynayabiliyor muyuz? Onu da bilmiyorum. Tam emin değilim arkadaşlar. Ama tabii ki biz burada kime destek vereceğiz? Tabii ki P E S'in kralı Sesegel Hasan Mustan abimize destek vereceğiz arkadaşlar. Ee, gerçekten enteresan olmuş.
Yani Laz'ı tanıyorum. Şu diğer iki arkadaşı tanımıyorum. Görmedim daha doğrusu yani e, piyasanın. Laz'ı ama e, Brawl Stars oynarken falan e, görmüştüm. Yani videolar önüme denk gelmişti ama bu diğer iki arkadaşı denk gelmedim e, diyebilirim. Yalan olmasın şimdi. Evet arkadaşlar, etkinliğimiz bu şekilde. Tabii ki dediğim gibi arkadaşlar, sese gel Hasan Mustan abimize destek vereceğiz. E, ben öyle yapacağım yani. Size de tavsiye ederim. Çünkü P E S'in kralı, e-futbolun kralı diyebiliriz. Bize yol gösteren, e, bu oyunu ilk çıktığından beri oynayan e, abimizden bir tanesi, emek veren abimizden bir tanesi. Şimdi, şimdi sözleşme kısmına geldiğimizde çok enteresan şeyler var arkadaşlar. Showtime oyuncular gelmiş. European Club Tournaments diyor. Gördüğünüz gibi içinde Vinicius Junior, Toni Kroos ve Lokman'ın kartının olduğu bir şey var. Hemen bu oyuncuların max seviyesine bakalım. Burada başka bizi ilgilendiren bir şey var mı? Bir bakacağım arkadaşlar şöyle. Kontrol ettiğimizde başka bizi ilgilendiren bir şey var mı diye şöyle bir bakacağım. Haftanın oyuncuları geldi. Haftanın oyuncuları ben de bir hayal kırıklığı, bir tık hayal kırıklığı oluşturdu diyebilirim arkadaşlar. Bir tane Türk oyuncu mutlaka olması gerekiyordu ya içinde diye düşünüyorum. Bir max seviyelerine bakacağız. Top açılımı yapmaya değmez diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar çok enteresan Süper Lig oyuncuları da var. Ee, ne zaman gelecek onu ama bilmiyorum. Şöyle bir ekranımı değiştirmek istiyorum. Saniyenizi alacağım arkadaşlar. Şöyle bir ekranımızı değiştirelim arkadaşlar. Şöyle ekranımız geldi mi arkadaşlar? Bakın burada hem ee, reklam. Burada arkadaşlar hem Fransa Ligi'nden Showtime oyuncular getiriyorlar. İçinde <clears throat> Donnarumma, Kylian Mbappe ve Zakaria'nın olduğu. Bir de ayrıyetten Süper Lig'den de oyuncular var. Necip Uysal, Galatasaray'dan Mertens, Fenerbahçe'den Livakovic, e, Trabzonspor'dan da Onuachu. Acaba bu dördü bir paketin içinde mi olacak arkadaşlar? Yani top açılımı yapmadan önce e, buna karar vermeniz gerekiyor. E, bunlar ama ne zaman gelecek? Acaba haftaya pazartesi günü iki paket birden mi gelecek? Yoksa pazartesi günü birisi gelip haftaya perşembe mi biri gelecek? İkisi gel, birlikte gelme ihtimali yüksek olduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Bu hafta gelmediğine göre büyük ihtimalle haftaya e, pazartesi günü bu ikisi birden gelme ihtimali var. Ama haftaya perşembe günü birisini e, öteleme ihtimallerinin olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yine burada Tamam, bunlar e, bu hafta şimdi gelen Vinicius Junior paketinin içindeki oyuncular. E, şunlar da zaten birisi Fransa Ligi'nin paketinin içindeki oyuncular. Birisi de Süper Lig oyuncularının içinde bulunduğu oyuncular arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Edin Visca'nın kartı güzel olur büyük ihtimalle. Bunlar büyük ihtimalle dediğim gibi arkadaşlar pazartesi günü gelebilir. Yani Vinicius Junior mı Kylian Mbappe mi? Burada bir karar vermeniz lazım. Minimum otuz bir seviyede geldiğini hesap etsek güçlendiricisiz bir şekilde, yani bana derseniz ki Vinicius Junior mı Kylian Mbappe mi, ben Mbappe'yi tercih ederim. Ee, Vinicius Junior'ın özelliği neymiş? Bir bakalım. Dinamik depar varmış arkadaşlar Vinicius Junior'da. Özelliklerine bakacağız ama dediğim gibi önümüzdeki günlerde de Kylian Mbappe'nin, Donnarumma'nın içinde bulunduğu bir paket geleceğini biliyoruz. Minimum otuz bir seviye yapsak. E, Donnarumma güçlendirme ile birlikte doksan beş falan olur diye düşünüyorum. doksan altı refleks, doksan beş kaleci farkındalığı. Donnarumma da gerçekten manyak bir kaleci olaraktan karşımıza çıkacak. Zakaria'ya bakalım bir. otuz bir seviye verelim. Daha fazla olabilir. Zakaria biraz daha fazla olabilir. Yani paketleri ona göre değerlendirin arkadaşlar. Necip Uysal otuz beş seviye versek nasıl olur? Necip aynen otuz beş seviye vermiş olsak güçlendirme ile birlikte bayağı yüksek olur ama Süper Lig sadece Süper Lig oyuncularıyla mı güçlendirmesi çalışır acaba? Onu merak ediyorum. Mertens'e otuz beş puan verelim bakalım. Yani bu oyuncuların geleceğini bilin arkadaşlar. Ee, Necip, e, Mertens, Livakovic, Onuachu'nun geleceğini bilin. Ona göre Vinicius Junior için top açılımı yapın. Vinicius Junior'ın özelliklerine bakalım. Öncelikle Lokman'a bakmak istiyorum. Yani bence oyuncular çok üst düzey yapılmamış arkadaşlar. Ben biraz daha üst düzey beklerdim açıkçası söylemek gerekirse arkadaşlar. Biraz daha üst düzey beklerdim. Ee, doksan dokuz oluyor Lokman. Özelliklerine baktığım zaman hız hızlanma güzel, top sürme, bitiricilik. Ya bir tık daha yüksek olabilirdi. Toni Kroos'a bir bakalım. Toni Kroos yüz bir pas oluyor. Yani pastan bayağı bir alabiliriz bence. Şöyle sekize kadar getirebiliriz bence diye düşünüyorum. Kıvraklığı sekiz yapsak, dört tane de bitiriciliğe versek bu şekilde yükseltilebilir. Özellikleri güzel ya.
Toni Kroos. Vinicius Junior'a bakalım. Vinicius Junior bitiriciliğe veriyor. Bitiricilik. E, şut gücüne veriyor. Güzel. Ve fiziksel temasa veriyor. yüz üç oluyor arkadaşlar. Şimdi burada karar vermeniz gereken olay Vinicius Junior için mi top açmak mantıklı yoksa ee, Kylian Mbappe mi için arkadaşlar? Ona göre bir değerlendirmesini yapın. yüz dört oluyor mu bilemiyorum arkadaşlar. E, yalan olmasın şimdi. Oyuncular bu şekilde bekleyip göreceğiz. Ben e, tabii ki Süper Lig'i bekleyeceğim arkadaşlar. E, dediğim gibi Süper Lig'i ben bekleyeceğim arkadaşlar. Vinicius Junior için yani zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Pazartesi günü geleceği için bu paketin e, acele etmenize gerek yok. Zaten Vinicius Junior paketi de pazartesi değil haftaya perşembe gününe kadar oyunda kalmış olacak. Yani acele etmeyin. E, zaten bir hafta süresi olmuş olacak e, şey paketin. Şöyle bir geri dönelim. Şöyle bir geri dönelim. Bir de haftanın oyuncularına bir bakalım arkadaşlar. Bir saniye. Haftanın oyuncularına da bir kontrol edelim. Haftanın oyuncularında oyuncuları neler bakalım. Eriksen kaç oluyormuş? doksan altı oluyor. Top açılımı yapmaya değer mi değmez mi bir bakalım. Kaleci Oblak kaç oluyormuş? doksan dört, doksan beş refleks, doksan dört yakalama. Wow. Oblak iyi oluyormuş ha. Thank you. Yani Stones'a bakalım. doksan yedi oluyormuş. Carvajal doksan yedi. Biz de bunu Mert Müldür zannediyorduk. Akrobatik bitiricilik. Kante gelmiş. Kante bu hafta kondisyonlar bu arada A gelmiş. Bilginiz olsun. Kante valla elimdeki eski Kante'nin kartı güçlendirilmiş gibi zaten. Hemen hemen özellikleri buna yakın diyebilirim. Kante'nin. Kante için de gerek yok bence. Nicola Barella'ya bakalım. Barella yani elimizdeki kartlar yine yeterli olacak. Fabian Ruiz güçlendirilmeli gelmiş. Özellikleri fena değil. Kaç oluyormuş bakalım. Türkiye'den oyuncu getirmemişler. Standartlara yakın. Gakpo'ya bakalım. Gakpo'yu merak ediyorum. Güzel. Gakpo'nun kartı da güzel. Bir de Jamal Musiala'ya bir bakalım. Musiala'nın kartı da böyle yüz bir oluyormuş. Gerek yok ya. Top yani haftanın oyuncularından MyClub parası harcamaya gerek olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle geriye döndüğümüz zaman Dediğim gibi arkadaşlar burada acele etmeyin. Acele etmeyin. Paketin zaten bir haftası var. Bu paketin arkadaşlar pazartesi günü Trendyol Süper Lig'le ee, dediğim gibi Fransa paketinin gelme olasılığı çok yüksek. İnşallah ikisi birden gelir. Belki birisini haftaya perşembeye bırakırlar mı diye düşünüyorum ama büyük ihtimalle burada gözüküyorsa ikisi de pazartesi günü gelecektir diye tahmin ediyorum. Geldikten sonra zaten karar vermeniz daha mantıklı olur. Vinicius Junior yüz üç oluyor. Ee, Vinicius Junior'ın bu arada dediğim gibi şey özelliği var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Dinamik depar özelliği var bu arada. Nasıl, neye, nasıl çalışıyor bu? Ona bir bakacağım arkadaşlar. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, oyuncunun rakip takımı sahasında derinliklerine top sürme yeteneklerini geliştirir diyor. Dinamik depar oyuncunun rakip takımın sahasının derinliklerinde top sürme yeteneklerini geliştirir diyor. Yani top sürmesiyle alakalı bir durummuş arkadaşlar. Burada bomba şut falan da var arkadaşlar. Bomba şutun. Buna nereden ulaşabiliyorsunuz? Buradaki genel bilgilerden ulaşabilirsiniz. Ekstra. Buradaki yani özelliklere bakmak isterseniz arkadaşlar ekstraya geliyorsunuz. Yardıma geliyorsunuz. Genel bilgilere geliyorsunuz. Aşağıya doğru indiğinizde burada oyuncu becerileri var. Bakın burada. Hatta oyuncu oyun tarzları var. Oyun tarzlarına bakabilirsiniz. Fırsatçı golcü, sahte koşucu ne işe yarar? İşte oyuncu becerileri, makas çalımı, çift vuruş e, gibi, e, topa basarak dönüş, işte dinamik depar, bomba şut, ölü yaprak, dalan şut, akrobatik bitiriş, gelişine canla başla bitiriş, alışılmışın dışında vücut pozisyonlarında dinamik bitiriş şutları güç isabetini arttırır diyor. Yani buradan pike yapan orta mesela, oyuncunun keskin bir şekilde inen, dikey olarak dönen ortalar yapmasına imkan sağlar. Bendeki Trent Alexander-Arnold'da var arkadaşlar. Gidişatı değiştiren pas, öngörülü pas. Öngörülü pas mesela şeyde Toni Kroos'ta var arkadaşlar. Bu yeni gelen Toni Kroos'ta. Bu oyuncu becerisine sahip olan oyuncudan pas alan oyuncuların gelişine, top kontrolünün, tek pasların tek dokunuşla bitirişlerini, isabetini arttırır diyor. Canla başla pas. Yani buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomu burada noktalandırıyorum. Top açılımı yapmadık arkadaşlar. Genel bir bilgilendirme yaptık. Çünkü Trendyol Süper Lig oyuncularının gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. O yüzden MyClub parasını şu anda harcayamam. Ee, normalde Fransa paketini almak istiyordum. Ee, ama şimdilik Süper Lig oyuncuların gelmesini bekleyeceğim. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.